Ömrünü olağanüstü bir kasa yapmak için harcayan adam, kendini içine kilitler ve denize atılır, umudu, birinin kasasını açabilmesidir. Ancak bunu yapan dahi yüz yıl sonra doğar. Jack, bir bankanın kasasını sekiz saniye içinde açabilir. Ancak YouTube'daki eğitim videoları hiç izlenme almaz. Bir gün, yıllık kasa açma yarışmasına davet edildiği bir e-posta alır. Rakiplerini görünce şaşkına döner, bu yüzden işine daha da odaklanır. Ancak üç dakika geç kalmasına rağmen ikinci tura geçmeyi başarır. İkinci turda yarışmanın zorluğu artar ve Jack deneyimiyle kasayı hızla açar, ancak rakiplerinden biri işini ondan önce bitirmiştir. Finalde Jack, yeteneklerini kullanarak, rakibine birkaç saniye şans vermesine rağmen, süre dolmadan önce kendi kasasını açmayı başarır. Yarışmadan sonra, organizatörlere efsanevi kasa hakkında bir şey bilip bilmediklerini sorar, ancak kimse bir şey bilmez. Daha sonra işine geri döner ki aniden arkasında gözlüklü bir kadın belirir.